Herkese merhabalar. Ben Gökhan Akyol, Coldwell Banker Via'dan. Portföyümüzü tan- tanıyoruz kuşağıyla. Şimdi Seyir Gün Batımı Kooperatifindeyiz. Temelli'ye yedi kilometre, Eskişehir yoluna dört kilometre, Polatlı'ya bağlı Hacıtuğrul ve Gedikli köyleri arasında önünden asfalt yol geçiyor. Elektriği gördüğünüz gibi gelmiş. İçeriye taşınma halinde bu şekilde. Girişten itibaren sağ sol köşeler ve ortada ikili olarak ilerliyor hisseler. Her bir hissenin etrafı elektriği, suyu, güvenliği yedi yirmi dört saat burada. Kurulu yerler var. yedi yirmi dört buraya ulaşıp burada kalınabiliyor. Kurulu konteynerlardan. Bahçelerini kurmuş insanlar var. Kullananlar faal olarak. Bir alıcımız da geldik. Şöyle sular hazır gördüğünüz gibi. Yollar düzeltilerek, ışıklandırmalar çoğaltılarak ilerliyor, ilerleyecek. Birçoğu satılmış durumda zaten. Son toplam yetmiş altı hisse. Şu an yaklaşık son yirmi hisse kaldı. Çevrede yine benzer şekilde farklı hobi bahçeleri de var. Hem şehrin stresinden uzaklaşarak kendinize bir alan yaratabilme şansı, hem de gelecek için Temelli'ye ve Eskişehir yoluna yakın bir alanda yatırım ve şu anki projeler arasında en uygun fiyatlı yatırımlardan peşin doksan beş bin ya da elli dokuz bin peşin, geri kalan da yirmi ay iki bin iki bin ödeyebilirsiniz. Şöyle kendi içinde ara yolları, En yukarıda su deposu ve şeyle birlikte, jeneratörle birlikte sular parsellere ulaştırılıyor. Elektrikle ilgili işler tamamlanınca jeneratör sadece yedek olarak bulunacak. Toprağa, suya dokunmak için, kendi ürünlerinizi kendiniz elde edebilmek için çok güzel bir fırsat. Yaşam ve yatırım olanağı. Gördüğünüz gibi ekili dikili alanlar var. Şu an parselimizin içindeyiz. En tepesine kadar çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi şu güneşin battığı yere doğru tam köşede sular, su depoları ve jeneratör yer alıyor. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasıl, güzel mi burada olmak?
Güzel elbette tabii canım. Güzel olmasın burada ne işimiz var?
Aynen. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Seyir Gün Batımı Yapı Kooperatifi. Burada da yine faal olan dört dönümü alınmış, konteyner yerleştirilmiş. İçerisinde meyve, sebze üretimi yapılıyor. Toprağa dokunmak ve topraktan ürün elde etmek için müthiş bir olanak. Böyle etrafı tel örgüyle çevrilerek veriliyor.
Ne ekip dikmek isterseniz tavuk kümesinizi koyup tavuklar da koyabilirsiniz. Ayçiçekleri, domatesler, biberler. Gerek ofisimiz danışmanlarından ben dahil, yakın çevrem ve öncesinde zaten yer alanlar, yeni buraya dahil olanlar toplam yaklaşık on hisseyle, onun üzerinde hatta on iki hisseyle ofis ve kendi çevrem olarak buradayız. Buranın yapılanmasında da, yapılandırılmasında da kooperatif yönetiminde yine söz sahibi olarak birlikte buranın geliştirilmesi için çaba sarf edeceğiz. Siz de bu fırsat yatırımda olmak istiyorsanız hem değerlenebilecek bir bölgede yer almak hem de toprağa dokunmak, topraktan ürün almak, çocuklarınıza koşturabilecek alanlar arıyorsanız sizi de seyir gün batımına bekliyoruz.